Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Yunan karşıtı haberler yaptığımız için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Tel Rifatlılardan YPG, PKK ve Esed rejimine büyük öfke. Değerli izleyenler, Suriye'de terör örgütü YPG, PKK tarafından topraklarından zorla göç ettirilen Tel Rifatlılar, Türkiye sınırında sığındıkları Azez ilçesinde YPG, PKK ve Beşar Esed rejimini protesto ederek topraklarının terörden arındırılmasını istedi. Türkiye sınırındaki Azez ilçe merkezi ve çevresindeki Tel Rifatlılar Azez ilçe merkezine toplandı. Yerinden edinilen Tel Rifatlılar, evlerini işgal eden terör örgütü YPG-PKK'yı protesto ederek Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu'ndan YPG-PKK'yı temizlemesini talep etti. Esed rejimi ve İran destekli grupların Tel Rifat ve çevresinde örgütü kamufle Esed rejimi ve İran destekli grupların Tel Rifat ve çevresinde örgütü kamufle ettiklerini dile getiren göstericiler İran'ın Suriye'den çıkarılmasını istedi. Gösteriye katılan Tel Rifatlılar, Tel Rifat ve işgal altındaki köyler, ayrılık uzun oldu, buluşma yakındır, yerinden edilenlerin evlerine dönme vakti geldi. Suriye özgürdür, İran ve YPG PKK çıkmalıdır. Topraklarımızın terörden arındırılmasını istiyoruz yazılı dövizler taşıdı. 6 yıldır topraklarından uzakta yaşayan Tel Rifatlı Yusuf Kepso, Anadolu Ajansı muhabirine bugün terör örgütü YPG PKK'yı ve destekçilerini protesto etmek amacıyla bir araya geldik. TSK ve Suriye Milli Ordusu'nun topraklarımızı terörden arındırmasını istiyoruz dedi. Örgütün kendilerini zorla yurtlarından çıkarttığını dile getiren Kepso, YPG PKK bizi rızkımızdan etti, çadır yaşamına mahkum etti. 6 yıldır çadırda evlerimizden, ekmek teknelerimizden uzakta yaşıyoruz ifadesini kullandı. Tel Rifatlılar dün de terör örgütü YPG PKK'yı Azez'in Siccu kavşağında protesto etmiş, topraklarının terörden arındırılmasını istemişti. YPG PKK'lı teröristler Rusya'nın hava desteğiyle Şubat 2016'da Tel Rifat'ı ele geçirmişti. Terör örgütü Tel Rifat'ta yaklaşık 250 bin sivili yerinden etmiş, söz konusu nüfus Türkiye sınırına yakın bölgelere sığınmıştı. YPG-PKK buradan Fırat Kalkanı Harekatı ve Zeytin Dalı Harekatı bölgesindeki yerleşim yerleriyle emniyeti sağlayan Türk güvenlik güçlerine ve muhalif savaşçıların mevzilerine saldırıyor.